Söyle, abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yaptım!
Olarak şunu da ifade etmek.
Aa, ay ne kötü bir dövüş sekansı. Püh, Allah sizi kahretsin inşallah.
Cevap ver! Ben yaptım!
Bak bak Allah aşkına. Ya çok kötü.
Olarak şunu da ifade etmeye çalışalım. Türkiye'ye giriş yapan araçların dezenfekte edildiğini de yeni şekilde öğrendik. Bunun
Ya Allah kahretmesin. Yok hala yapıştı ki adamın suratına.
Yapan araçların dezenfekte edildiğini de yeni şekilde öğrendik.
Şap!
Bunun da
Beni terk edersen, eğer beni terk edersen o gece Meryem'le o arabada olduğunu herkese söylerim.
Seni öldürürüm.
Aa!
Ne yapacağım ben şimdi?
Buran boğazı cheesecake yere düşüyor.
Nereye koydun?
Aramızda gizli saklı yok.
Hiç beklemeyeceğiz
Şuraya doğru at oraya onları. Nerede
Nerede biliyor musun Seda Hanım? Burama para koydum.
Aferin sana.
Tabii ki lazım olur yetmez diye. Bu poşette de yer kalmayınca buraya Baharat koydum.
Baharat. Ay bayıldım.
Karabiber, Vanilya.
Heh. Koy.
Bir de
Ne güzel.
Ve virüs ülkeye giriş yapıyor gördüğünüz gibi. Evet. Çok fazla sordunuz virüs ülkemize nasıl girdi, kimden girdi şeklinde. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde virüs ülkemize girmiş oluyor. Bu şekilde. Hepimize geçmiş olsun.
Güzel ısınmış kız.
Market alışveriş sistemi koydum.
Yetmedi, arabayı da beline bağladı.
Helal.
Evet.
Ya pardon. Ya ben burada inebilir miyim? Ya ben inmek istiyorum. Yanlış minibüse binmişim. Abi. Ya ben karşıya geçmek istemiyorum.
Köprüde mi inmeye çalışıyor? Ha, inersin köprüde, bekle.
Bir armiye müzik yapması için yardım etmeyeceksin değil mi baba?
Bekle, inersin.
Egzolar ne zamandan beri armilere ders vermeye kalkıyor ha? Bizim başarımız ortada. Billboardlarda hepinize gösterdik BTS'in dünyanın en iyi müziği olduğunu. Alo, ne diyorsunuz?
Tamamsa makyaj bir prova görelim.
Hocam şimdi kafama sıkıyorum. Ölmeden sürüne sürüne arabaya mı gideceğim?
Aynen, ölmem, arabaya gidene kadar ölme.
Ölme, kafama sıkacağım, ölmeyeceğim.
Aynen,
Tamam.
Kafama sıkacağım, ölmeyeceğim.
Aga be, yanlış tondan girmiş ya. Ya yanlış tondan girmiş. Olacak iş miydi bu şimdi? Tüm canımız sıkıldı yemin ediyorum.
Denk alacak. Neden biliyor musun? Çünkü Kerem Sayır is back.
Yani ne bileyim bankalara falan başvur.
Ah! Ay. Ay içime üşüme geldi. <laughs> İçime üşüme geldi. Ay çok kötü, çok kötü. Kerem is back. Kerem is back, ha bitches? Ha? Uf. Canımız sıkıldı. Ve evet. Krallar Çetesi. Krallar Çetesi geldi. Bahar Candan'ın eski hali, şu gördüğünüz hali. Ben o halini bilirim.
Kredi
Çünkü Kerem Sayır is back.
Yani ne bileyim bankalara filan başvur, kredi çek. O gibi fırsatlardan yararlan ve kendine güzel bir çanta al, olur mu?
Çünkü tüp mide olduğu için.
Tüp mide ne demek? Ayrıca tüpten bir şey mi koydular buraya?
Yok, tüp şeklinde midenin şekli.
Hı.
Çöpleri. Toplayayım.
Aa! Aa!
Aç ağzını.
Bir an öyle yemem onu bir an.
Geliyor, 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 geliyor. Hadi, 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 hadi.
Tabii siz orada rahat.
<laughs> Şimdi yani üstüme içime kusma geldi. Ay içimiz kötü kötü. Hadi bakayım chat. Hadi bakayım chat. Hadi bakayım chat.
Rahatsınızdır da şoför bey. Kendisi önde oh keyif çatıyor, biz burada. Koltuk rahat mı şoför bey? Yastık lazım mı? Yastık da koyalım istiyorsanız. Görüyorum da pencereniz de açık. Oh efil efil esiyordur da şimdi oralar.
Ben yanımda 3 boyutlu gözlüğümü getirdim. Yemekleriniz benim masama geldiğimde ilk 3 boyutlu gözlükle bakacağım ki tanımlayamayacağıma o kadar eminim.
Okulda telefon yasak canım. Akşam giderken alırsın benden.
Hocam ama ilk günüm diye şey yaptım, ben bilmiyordum.
Alırsın canım.
Hocam ne olur bakın. Söz yarın getirmem. Çok önemli telefon bekliyordum. Ne olur ne olur geri verin.
Justin Bieber ararsa ben haber veririm sana.
Evet, Justin Pepper. <laughs> Justin Pepper ararsa söyleyecek. <laughs> Ya bunlar nasıl? <laughs> Ya Türkiye romantik komedi sektörü aldı gidiyor. <laughs>
Bu kız benim hayatımda değil mi? Evet. Ha? Sen bunu beğendin ya da beğenmedin geçmişte.
Ah ah. Aga be, eski günler. Hey. Hey, kaçınız pqueen kısmetse olur izliyordan buraya geldiniz ha? Ha? Kaçınız ha? <laughs> Geçen gün baktım ilk pqueen kısmetse olur izliyor videom bundan 1,5 yıl önce <laughs> yüklenmiş. Kaç tane erkek geçti? Ha? Kaç erkek geçti? Ne közler heba oldu bu yollarda. Ben Kısmetse Olur'a bu arada çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendileri hayattaki başarımda <laughs> gerçekten önemli bir yere sahiptir bu program. <laughs> Hakikaten.
Olabilir. Evet. Eyvallah. Ama sen buraya geldiğinde bunu dile getirmeyeceksin birader. Bu insanın hayatında bir adam var. Hele ki benim gibi bir adam var lan.
Ne talip değilim dedim zaten o yüzden.
Anladın mı? Talip ol ya da olma. Fark eden ne?
Halide Hanım.
Benimkinde azıcık var, bir de bir şey çıktı.
O ne?
Bakayım bir daha, o ne?
Tereyağının
Ben bol yağlı dedim ya.
Ama ben çorbada tereyağı kullanmadım.
Ama şey...
Bu ne?
Zeynep Hanım, nerede olduğunuzu biliyor musunuz?
Lan poşet o.
İsminizi hatırlıyor musunuz?
Zeynep.
İyi geceler.
Hatırlıyor musunuz? Hanım, nerede olduğunuzu biliyor musunuz?
Ben çorbada tereyağı kullanmadım.
Ama şey...
Bu ne?
Zeynep Hanım, nerede olduğunuzu biliyor musunuz? İsminizi hatırlıyor musunuz?
Zeynep.
İyi geceler. Aşkların en güzeli, en özeli, en süperi. Ne yapıyorsun?
Bir saniye, hemen iyi geceler mesajı atmalıyım. Yüksek müsaadenizle. İyi geceler. Aşkların en güzeli, en süperi, en özeli. Nasılsın? Güzel, güzel. Güzel. Bakalım. Attık bakalım oltayı. Oltayı attık bakalım.
Feyzi Hanım'ın keşif çorbası demek yerine aslında şehriye çorbası diyebilirdiniz.
İsmi bunun tarih sorduran çorba Aslı. Ben daha mütevazı yapıp kendi ismimi koydum.
Yani o pek
Tarih sorduran
Demek yerine aslında şehriye çorbası diyebilirdiniz.
İsmi bunun tarih sorduran çorba Aslı. Ben daha mütevazı yapıp kendi ismimi koydum.
Yani o pek
Seni bizim evde, bizim yatağımızda başka bir kadınla beraber gördüm.
Hatırlar mısınız bu diziyi?
Seni aldattığımı düşünmüyorum.
Senin haberin
O İstanbul Masalı'nı izleyenler var mıydı bir İstanbul Masalı'nı? Dı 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 dı. Ah ya. Hemen yaşımız çıktı gene ortaya.
Vardı onlardan biliyorum, duydun. Sesi duydun. Duydun, bütün sesi, bütün her şeyi duydun.
Her şeyi duydun
Ona rağmen evet, kapıda insanlar vardı.
Git, Git, git,
her şeyi duydun. Duymana rağmen devam ettin.
Git.
Çok vicdansızsın gerçekten ve ben senin gibi bir adamı seviyorum, tamam mı?
Git, Git.
Gerçekten vicdansız bir adamsın.
Vicdansız bir adam.
Hadi bırak.
Ağzını aç. Aç. Aç, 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 aç. Çiğne. Çiğne.
Kerem.
Ne o ağzındaki? Ne verdi <laughs> ağzına ne koydu? Ya çok kötü ya. Hiç kıyılır ki insan. <laughs> Ya derlendi, kusura bakmayın. Kağıt mıydı o? Neydi o? Kağıt.
Yapabilirsin. Özgürsün. You free, okay? Yapabilirsin, özgürsün. You free, okay?
You free, okay?
Kalede kim var forvet defansta?
Ceza.
Kalede kim var forvet defansta?
Üçüncü günde kahve istiyorum, çay istiyorum diye ağlayan. O değil mi? O değil mi? Ya böyle olsaydın, böyle olduğunu bilseydim gelmezdim yemin ederim. Seni sevmiyorum Evrim çünkü Cemal Can'a kötü davranıyorsun.
Ceza ve Funky DJ Funky Scott Botne Yes ne ne.
Eser kazandı 3-2.
Zaman girmiş bir ilişkide.
Oh, what?
Bir dakika.
Come on, bro.
Bir dakika. Bir dakika.
So baby, let me know.
<laughs> Güç demek. Men güç demek. Come on. Ya Eser inanılmaz bir insan ya. İnanılmaz bir insandı. Hala öyle mi hiçbir fikrim yok. Oh what? <laughs>